Herkese merhabalar, ben Cansu Hocanız. C B C Akademi kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal A Y T Matematik kitap çözümüyle devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Trigonometri bölümündeyiz. Yedinci testte sadeleştirme testindeyiz. Haydi bakalım başlayalım. Birinci sorumuzdayız. İfadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Hemen payda eşitleyerek başlayalım. bir eksi sin x, bir artı sin x şeklinde paydamızı eşitlediğim zaman ne geliyor arkadaşlar? Pay kısmında cos kare x eksi cos kare x çarpı sinüs x artı cos kare x artı cos kare x çarpı sinüs x bölü paydada ise eşlenik oldukları için birinci ile birinci çarptım. bir artı ile eksi çarptım. Eksi sinle sini çarptım. Sin kare x. Bu da zaten cos kare x olduğu için payda kısmına artık cos kare x yazabilirim. Paydaya cos kare x'i yazdım. Pay kısmına bakıyorum. Cos kare sinüs x artı eksi olduğu için birbirini götürdü. İki tane cos kare x kaldı. Cos kare x'ler de gittiği zaman iki olarak cevabımız gelmiş oldu. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruya devam ediyoruz. En sade şekli hangisidir? Tan x sinüs x bölü kosinüs x olduğu için sinüs x bölü kosinüs x şeklinde yazıyorum. Cos x bölü bir artı sinüs x. Payda eşitleyelim arkadaşlar. Burayı bir artı sinüs x ile, burayı da cos x ile genişletiyorum. Pay kısmında sinüs x artı sin kare x artı cos kare x bölü cos x artı sin x çarpı cos x geldi. Paydada da bu geldi. Sin kare cos kare bir zaten. E buradan bir artı sinüs x gelecek. Zaten paydada da aslında bunları çarpmasak daha iyi olurmuş. Sin, cos x parantezine aldığım zaman tekrardan bir artı sinüs x gelecek. Yani çarpmasanız da olurmuş. bir artı sinüs x'ler gittiği zaman da cevabımız bir bölü cos x olarak E şıkkı olarak çıkmış olacak. Üçüncü sorumuzdayız. Uzunluğu yirmi metre olan mavi renkli elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortadan kırılmış ve direğin uç noktası şekilde görüldüğü gibi direğe altı metre uzakta bulunan duvarın üzerine gelmiştir. Buna göre sekant alfa değeri kaçtır? Direğimiz yirmi metre uzunluğundaymış, kırılmış. Ortadan kırıldığı için on metre on metre olarak paylaştı ve uzaklığımız da altı metre olduğu söyleniyor. altı metre uzaktaki duvara gelmiş. E demek ki burası altı metre. Şu altı metreyi ben buraya taşıdığım zaman dik olacak şekilde buradan altı, sekiz, on üçgeni çıktığı için şu kısmı arkadaşlar sekiz metre. Alt tarafta kalanı da iki metre olarak yazabilirim. Sekant alfayı sorduğu için artık bu üçgendeyiz. Sekant alfa bir bölü kosinüs alfadır. bir bölü kosinüs alfa da komşu bölü hipotenüs olduğu için sekiz bölü on. Ters çevirdiğimde on bölü sekiz. E buradan da sadeleştirelim isterseniz.
Şıklarda yok çünkü. beş bölü dört gelecek. yirmi beş ile genişlettiğim zaman yüz yirmi beş bölü yüz gelecek. Bu da bir virgül yirmi beş demektir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzdayız. En sade şekli hangisidir? Hemen tan x'i sinüs x bölü kosinüs x olarak yazalım. Kosinüs x çarpı kosekant da bir bölü sinüs x'ti. Eksi bir diye yazdım. Bölü kosinüs x aynen kalsın. Buradan arkadaşlar dağıttığım zaman sinüs x'ler gidecek. Birincisi bir bölü cos x gelecek. İkincisi de yine dağıttığım zaman bir ile kendisi gelecek. Sinüs x bölü kosinüs x olarak geldi. Payda yine kosinüs x kalsın bakalım. Üst kısım bir eksi sinüs x bölü cos x bölü payda da cos x geldi. E buradan birinci aynen yaz, ikinci ters çevir çarptan şöyle bir bölü cos x diye yazdığım zaman çarptığımda bir eksi sinüs x bölü cos kare x olarak gelecek. Cos kare x de zaten neydi arkadaşlar? bir eksi sin kare x'de. bir eksi sin kare x de şuradan devam ediyorum. bir eksi sinüs x bölü neydi arkadaşlar açılımı? İki kare farkından bir eksi sinüs x, bir artı sinüs x diye açabilirim. Bu durumda bir eksi sinüs x'ler gider ve cevabımız bir bölü bir artı sinüs x olarak gelir. Hangi şıkta var? bir bölü bir artı sinüs x D şıkkında var. Cevabımız D şıkkı gelmiş olur. Beşinci sorumuzdayız. En sade şekli hangisidir diye sormuş. Hemen tan x'i sin x bölü cos x diye yazacağım. Kareleri var. bir eksi o zaman sin kare x bölü cos kare x gelmiş olacak. Çarpı cos kare x artı sin kare x. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan cos kareyi dağıttığım zaman cos kare x eksi ikinciye dağıttığım zaman cos kareler gidecek ve sin kare x kalacak. Artı bir tane daha dışarıda sin kare x'imiz var. Bunlar giderse cos kare x cevap olarak gelecek. Cevabımız B şıkkı. Yedinci sorumuzdayız. sıfır küçüktür x küçüktür doksan derece, yani birinci bölgedeyiz. Birinci bölgede ifadesinin en sade şekli nedir? bir eksi cos kare x arkadaşlar sin kare x olduğu için kök içerisinde aslında sin kare x var. Bölü sinüs x eksi bir ifadesini sormuş. Peki şöyle kare ile karekök götürdüğümde sinüs x mutlak değerce çıkacağını biliyorum. Bölü sinüs x eksi bir. Peki birinci bölgede sinüs x'in işareti artı olduğu için bu mutlak değer içi artı, dolayısıyla aynen çıkacak. Sinüs x bölü sinüs x olarak çıkardım. Eksi bir. E burası bir. birden bir çıktığı zaman da sıfır. Dolayısıyla cevabım C şıkkı çıkmış olacaktır. sekizinci sorumuzdayız. sıfır küçüktür x küçüktür doksan derece. M olduğuna göre ifadesinin M türünden eşiti hangisidir? İsterseniz buraya n diyelim. Şimdi bu ikisini arkadaşlar taraf tarafa çarpıp bir şeyler elde etmeye çalışalım. İkisini çarptığım zaman m çarpı n kök içerisinde ne gelecek? Üst kısımları çarptığım zaman bir eksi cos kare x gelecek eşlenik olduğu için. Paydalar da eşlenik. O da bir eksi sin kare x gelecek.
bir eksi cos kare x, sin kare x, bir eksi sin kare x de cos kare x olduğunu biliyoruz. Yani bu ifade neye eşit oldu? Sin kare x bölü cos kare x'e eşit oldu. Karekökten çıkaracağım. Bunları mutlak değerde çıkarmam gerekiyor. Sinüs x bölü kosinüs x olarak çıkarttım. Zaten birinci bölgede olduğu için arkadaşlar sinüs x de pozitiftir, kosinüs x de pozitiftir. Dolayısıyla sinüs x bölü kosinüs x şeklinde çıkacaktır. M çarpı n. M çarpı n ifadesi sin bölü kos'tan tanjant x'e eşit olduğunu biliyoruz. M türünden eşiti nedir dediği için o zaman n'yi yalnız bırakalım. M'yi de karşıya aldığımız zaman tan x bölü m olarak çıksın. E bu da arkadaşlar şıklarda olmadığı için tanjantı kot olarak nasıl yazarım? bir bölü kotanjant x olarak yazarım, çarpı m olarak yazabilirim. İşte cevabımız D şıkkı olarak çıkmış olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. İfadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Kot x'i isterseniz kosinüs x bölü sinüs x şeklinde yazalım. Karesi var. Karelerini alacağız. Kos kare x bölü sin kare x olarak yazacağız. Eksi bir bölü sin kare x. Sin kare x'ler payda da aynı. Sadece bir farklı. Tamam. İsterseniz şu bir arkadaşlar sin kare x artı kos kare x şeklinde yazalım. Böyle yazılabilir. O zaman ne olur? En baştaki bire dokunmadım. Kos kare x eksi sin kare x eksi kos kare x olur ki kos karelerden kurtulmuş oluruz. Payda da da sin kare x'imiz var. bir artı kos kareler gitti. Sin kareleri de böldüğümüz zaman eksi bir gelecek. O zaman bir ile topladığımda sıfır cevabım olacak. Cevabım D şıkkı. onuncu sorumuzdayız. A B C D bir dikdörtgen, E elemanıdır B C olmak üzere A D A E'ye eşittir. B A E alfa olduğuna göre pembe boyalı yamuksal bölgenin alanını mavi boyalı üçgensel bölgenin alanına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada eşit olan kenarları x diyelim ve şurayı da zaten alfa olarak vermiş. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Sinüs alfayı aldığım zaman E B kenarı bölü hipotenüsten x gelecektir. Yani E B kenarı ne olarak buluyorum? X çarpı sinüs alfa olarak buluyorum. Yani E B kenarı x çarpı sinüs alfa olduğuna göre, karşısı x olduğuna göre demek ki şu C E kısmına x eksi x çarpı sinüs alfa diyebilirim. Tamamı x'i çünkü. Şimdi A B'ye ulaşmaya çalışacağım. Buradan da kosinüs alfadan gidelim. A B kenarı kosinüs alfanın alfanın komşusu bölü hipotenüsten x dersem A B kenarını da x çarpı kosinüs alfa olarak çekerim. Yani x çarpı kosinüs alfa yazarsam D C'de x çarpı kosinüs alfa olarak bulunacaktır. Şimdi pembenin alanını bulalım.
Pembe alan bir yamuk arkadaşlar. Yamuğun alanı üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü iki formülü bulunuyordu. Üst taban x, alt taban şurası üst olsun x, alt taban da x eksi x çarpı sinüs alfa. Bunları toplayacağız. X artı x eksi sinüs alfa çarpı yüksekliğimiz x kos alfa bölü iki olacak. Ne gelecek buradan? Şurada da x var bu arada. Tamam. iki x eksi x sin alfa çarpı x kos alfa bölü iki gibi bir ifade gelecek. Peki şimdi mavi alana geldik. Mavi alan diyorum. Bu da bir üçgen oluşturacak. Taban çarpı yükseklik bölü iki. X çarpı sinüs alfa taban çarpı yükseklik x çarpı kos alfa bölü iki. Şimdi buradan arkadaşlar pembeyi maviye mi oranlayacağız? Pembeyi maviye oranlayacağız. Evet. O zaman şu ikisi arasında bir oran kurarsam ikiler gidecek zaten. Ne gelecek? Gelen kısmı şurada yukarıda yazmak istiyorum. Üst kısımda iki x eksi x sinüs alfa çarpı x kosinüs alfa bölü bu kısımdan da x sinüs alfa çarpı x kosinüs alfa gelecek. X kosinüs alfalar gitmiş olacak. Buradan isterseniz şöyle parçalayalım. iki x bölü x sinüs alfadan iki bölü sinüs alfa gelsin. Eksi şu kısımları da parçaladığımda eksi bir gelsin. Bu durumda aslında şöyle düşünebilirim. bir bölü sinüs alfa kosekant olduğu için bir bölü kosekant alfa eksi bir şeklinde yazabilirim. Evet, şıklarda da zaten mevcut. Yani cevabım A şıkkı olarak gelmiş olacak. on birinci sorumuza geçelim. Sinüs x küçüktür sıfır olmak üzere ifadesinin en sade şekli hangisidir? Cos kare x'i cos kare x bölü sin kare x olarak yazarsak arkadaşlar ne gelir bakalım. Cot x bölü bir artı cos kare x bölü sin kare x'in karekökü. Yukarıda yine cot x var. Bölü aşağıda da sin kare ile biri çarptım. Sin kare artı cos kareden bir bölü sin kare x kök içerisindeki ifadesi gelmiş oldu. Şimdi bunu kare ile karekök götüreceğim. Mutlak değerde çıkaracağım. Yani bir bölü sinüs x olarak çıkarabilirim. Bakıyorum sıfırdan küçük verildiği için içi negatifse başına eksi alarak çıkacağını biliyorum. Eksi bir bölü sinüs x, kotanjant x de yukarıda. Şimdi buradan devam ettirelim arkadaşlar. Kotanjant x demek kosinüs x bölü sinüs x'ti. Çarpı diyorum. Ters çevirip çarparsam eksi de başına yazalım. Sinüs x bölü bir olacak. E buradan da sinüs x'ler giderse eksi kosinüs x olarak çıkmış olacak. Dolayısıyla cevabım E şıkkı gelmiş oldu.
on ikinci sorumuzdayız. Sinüs alfanın sıfırdan büyük olduğunu vermiş, ifadesinin en sade şeklini istemiş. Şimdi çarptığım zaman eşlenik olduğu için zaten bir eksi kos kare alfa olacağını görüyorum. Çok çirkin yazdım, bir daha yazacağım. Şöyle arkadaşlar bir eksi kos kare alfa bölü kos alfa olarak yazdım. Şimdi yukarının pay kısmının sin kare alfaya eşit olduğunu biliyoruz. Tekrar yazdım. Buradan sin kareyi çıkartırsam mutlak değerde çıkacaktır. O halde bakın sıfırdan büyük olduğu için pozitif gelecek. Yani sinüs alfa bölü kosinüs alfa şeklinde çıkacak. Bu da zaten tanjant alfa olduğuna göre cevabım kolaylıkla D şıkkı olarak çıkmış oldu. Evet, on üçteyiz. Olduğuna göre cot x ifadesinin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şurayı bir toparlayalım arkadaşlar. A ifadesi eşittir diyorum. bir artı sinüs x bölü kosinüs x bölü bir artı kosinüs x bölü sinüs x dersek ne olur? Buradan kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x bölü diyorum. Sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x şeklinde yazabilirim. E burada pay kısımları zaten sadeleşti. Yani sinüs x bölü kosinüs x olarak gelmiş oldu. Bu da zaten tanjant x'tir. Yani a'yı tanjant x olarak bulduk. O zaman kotanjant da bunun tam tersi olduğu için bir bölü kotanjant x olarak yazılabilir. Bu durumda kotanjant x'i çektiğimde bir bölü a olarak bulacağım. Cevabım C şıkkı olarak gelecek. on dördüncü sorumuzdayız. Bir A B C D karesi için E A D'nin elemanıdır, F C D'nin elemanıdır. Denilen şekilde kareyi çizmeye çalıştım. E'yi ve F'yi denilen yerlere yazdım. B E diktir F E'ye. Yani B E F E'ye dik olduğuna göre şuranın doksan derece olduğunu yazıyorum. Tanjant A B E, A B E de şurası alfa olursa iki bölü üç olduğunu söylüyor. Tanjant alfanın, onu da yazalım. Olarak veriliyor. D F bölü C F oranı kaçtır diye sormuş. Buradan tanjant alfadan başlayalım isterseniz. Tanjant alfa karşı bölü komşu olduğu için iki K'ya üç K diye yazarsam karenin de üç K kenarlarına sahip olduğunu görmüş olurum. Buraya da K birim kaldı. iki K'ya K diye yazdım. Şimdi alfa doksan, buraya beta diyelim arkadaşlar. Beta doksan, buraya da alfa kalacaktır. Buraya da beta kalacaktır. Buradan benzerlikten gidersek arkadaşlar A B E üçgeni ile D E F üçgeni birbiriyle benzerdir. Dolayısıyla alfanın gördüğü iki K, diğer üçgende alfanın gördüğü D F, D F kenarı yazıyorum, eşittir. Beta'nın gördüğü üç K, diğerinde beta'nın gördüğü K olduğu için K'lar giderse D F uzunluğunu buradan iki K bölü üç olarak bulacağız. iki K bölü üç olarak yazdım. E geriye de C F uzunluğunu sormuş zaten. Geriye üç K olduğu için üç K'dan iki K bölü üçü çıkartarak F C'yi bulabilirim. üç K eksi iki K bölü üçten dokuz K'dan iki K çıkarsa yedi K bölü üç diyebilirim. F C'ye de yedi K bölü üç olarak yazdım. D F iki K bölü üçtü. C F de yedi K bölü üçtü. Oranladığımız zaman üçler gidecek, K'lar gidecek. iki bölü yedi çıkacak. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olarak gelmiş olacak. Geldik testimizin son sorusuna, on beşinci sorudayız. Şekildeki A B C üçgeninde A B A C'ye diktir, A D B C'ye diktir. A D uzunluğu iki birim, A C B açısı X, B C'nin değeri hangisine eşittir diye sorulmuş. doksan x, buraya da y diyelim. O zaman doksan dereceye x artı y'yi tamamladığımız için bu kısım x olacak. Yine doksan derece, burayı da y olarak alabilirim. Şimdi A D C üçgeninde arkadaşlar B C'nin değerini istediği için buradan tanjant x'i bulalım bakalım. Tanjant x nedir? Karşı bölü iki bölü D C uzunluğudur. Buraya ben A diyeyim mesela, bölü ikidir. Yani A uzunluğu iki bölü tanjant x geldi. Devam ediyorum. Diğer üçgende, diğer üçgende B dersem B D'ye, o zaman yine tanjant x'i bulacak olursam tanjant x nedir? B bölü ikidir. Yani B değerim iki tan x'tir. iki tan x B değerim olarak çıktı. Şimdi bizden ne istiyor sorumuz? B C istediği için A artı B'yi istiyor aslında. Dolayısıyla şu ikisinin toplamını istiyor. iki bölü tan x artı iki tan x ifadesinin değerini istiyor. Tan x gördüğünüz üzere sin bölü cos yazacağız. Buraya sin bölü cos yazdığımda zaman ters çevirip çarptığımda iki cos x bölü sin x olacak. Artı iki sin x bölü cos x olacak. Buradan payda eşleyelim arkadaşlar. Cos x ve sin x olarak payda eşlediğim zaman yan taraftan devam ediyorum. İki parantezine aldım. Sin, e, cos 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 kare x geldi. Artı sin kare x bölü cos x çarpı sin x geldi. E, buradan da arkadaşlar burayı bir olarak bildiğim için iki bölü cos x çarpı sin x gelecektir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olarak çıkmış olacaktır. Evet, bu testin de sonuna geldik. Gördüğümüz gibi sadeleştirme soruları çok fazla yerde karşınıza çıkacak arkadaşlar. Denemelerde olsun, e, kitaplarda olsun, gerçek sınavda olsun, başka konuların içinde olsun önemli bir kısımdı. Güzel analiz ettiğimizi düşünüyorum. Bir sonraki testimiz trigonometrik fonksiyonların değerleri, çok çok önemli bir test. Hepinizi hızlı bir şekilde bir sonraki videoya bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.